Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, iki malzemeyle e, şey squishy yapacağız arkadaşlar.
Balon ve squishy yapacağız. Balon ve undan arkadaşlar böyle bir şey olacak.
Bir tane bu var. Evet, un bir tane tabağa koyduk.
Bakın şöyle arkadaşlar.
Ablam önceden yaptı. Kendimi strese atmam gerek yok arkadaşlar şimdi.
Şimdi
Neden? Çünkü ablam yaptı. Yoksa yapmayacaktım. Hadi ilk kardeşim yap.
vay uyanık vay.
Ben, ben de o işte o yapmıştım. Vay, çok güzel olmuş mu?
Burada bir tane daha kaşık vardı. O nereye gitti?
Abi seninki de çok güzel olmuş.
Arkadaşlar biz biraz döktük getirirken.
Aynen.
Abi, abi sen, seninki de çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bakın. Dur, dur ablacığım.
Ben de istedim.
O benimki arkadaşlar.
Şöyle bir ver.
Oynayacağım.
Ablam daha beklemeden heyecanlandı.
Ve
Hayır
Bence olmayacak
yaptım.
arkadaşlar, ben öncelikten olacak mı olmayacak mı diye kontrol ettim.
diye. Arkadaşlar çok güzel.
Bir yatine bir daha ayırsa yapar şimdi.
Hmm. Ablam arkadaşlar denedi yani.
Ver. Ver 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 ver.
Bunda ağzı, burnu, her yeri kirli oldu.
Ver ver ver. Ver.
Neyse hadi biz devam edelim.
Ay koluma döküldü. Ben kolumu sıyırayım arkadaşlar.
Abi bence bu patlayacak.
Ee,
Patlayacak bence bu.
yok ablacığım.
Bu işin zararlısı ablam oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üstüm, başım, her yerim battı.
İyisi abi, abi iyisi biz büyüttüğüm için.
Ay.
Değil mi? Büyütler yapar. Değil mi?
Hop.
Hatta ben tanesini yapmak istiyordum ama artık ben çıktım.
Şimdi seninki de oluyor bak.
Ama bir bence sen çünkü mavi olsun, benimki bu olsun.
Hayır canım.
Evet, ben istiyorum.
Ama benimkiyle de oynayabilirsin.
Tamam. Sen yaparsan da sensin oynayayım.
Arkadaşlar bu arada ben de kendimi yapıyorum. <laughs>
Sen dolduruyorsun vallahi.
Ben kendim yapabilir miyim?
Sen şu an ablacığım patlatma lütfen.
Tamam.
Patlarsa senin olmaz ha.
Arkadaşlar biz sofra bezine döktüğümüz için ben bazen sofra bezinden alıyorum. Sofra beziye bayağı çünkü döktük.
Evet arkadaşlar, döküldü bayağı. Ablacığım bak seninki de hazır.
Bu.
Arkadaşlar annem inşallah kızmaz. <laughs>
Bence kızmaz ya, toplarım ben yine. Yine işin sorumlusu ben oluyorum.
Ben boş başına buraya batıyorum.
Çünkü en büyüğümüz ablam. <laughs>
Arkadaşlar ben boş başına buraya batıyorum.
Bakın kardeşiminki de oldu. Arkadaşlar evde eğer bu malzemeleriniz varsa hiç e, squishy almanıza gerek yok.
Evet arkadaşlar, hem koronavirüs ol.
Direkt yapabilirsiniz.
Ben kendim yapacağım.
Ama dökmem lazım. Hızlı ver.
Ver benim şimdi.
Hayır, ben kendim yapacağım. Ben kendim yapabiliyorum. Bayağı doldurdum.
O yeter.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar koronavirüs olduğu için bir yere gitmiyorsunuz biliyorum. İnternetten hep alışveriş yapıyoruz. Ama ben alışveriş yapmadan, para ödemeden bedava squishy yapıyorum. <laughs>
Evet, ilk defa yapıyorum.
Aa,
İlk mi?
İtalya, İtalya bu yerden de e, İtalya bu yer patlamış.
farkı yok. Patlamıyordu arkadaşlar. Siz merak etmeyin.
Bir tane boyan da burada patlamış.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar o şişti. Kendi kendine patladı birden.
Biz de oynarken birden patladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Benim de bir tane burada küçük bir boyanım var, kırmızı falan.
Balonum gitti. Benim balonumu alabilir misiniz?
Ayamam. Ayarım, ayarım. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim de vermeyeceğim.
Ablacığım ver bakayım. Tamam.
Hayır, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ver bakayım bir. Patladım, ver bakayım.
Patlamış.
Arkadaşlar bunun içinde ben resmen hamur yapacağım. <laughs> Su dökerim içine,
Ben de.
Ay.
hamur yaparım. Oyun hamuru.
Arkadaşlar çok güzel ama gerçekten denemelisiniz. Ben şimdi seninkini de şişireyim.
O yüzden dur. Oluyordu.
Cemre yeterli, çok koymuşsun bile.
Aynen. Sen şişir şimdi. Benim nefesim onun kaçmasın. Arkadaşlar çok yumuşak gerçekten.
Vay vay vay, uyanık hala uyanıyor.
Aa, ben, ben sana de içeyim. Ben sana de içeyim.
Tamam. Dur bir bakayım Eylül'üme. <gasps> Eylül'ünki de çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bakın.
Cemre'ninki de bitti.
Vermeyeceğim.
Nasıl?
Patlamaz inşallah seninki sanki biraz şişik oldu ama.
Ver bir bakayım. En güzeli benim olmuştur.
Alayım.
Yani en güzel benim olmuş.
Arkadaşlar gerçekten çok yumuşak.
Benimki de çok yumuşak.
Bakın. En büyüğü benim oldu.
Bakar mısınız?
Ama o patlayabilir, sana söyleyeyim.
Aynen çok şişik olmuş.
Ver bakayım, ben onun havasını biraz indirmeye çalışayım.
Hayır indirme. Böyle böyle daha güzel.
Patlarsa bak yapamazsın bir daha.
Yok yok.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar ben bunu yıkayıp geleceğim arkadaşlar.
Ben bunu itekleyeceğim.
Kirlenmesin.
Ben de. Ben okulda yiyeceğim.
Arkadaşlar ben de yıkayıp geliyorum.
Biraz.
Evet arkadaşlar biz geldik. Yıkadık balonumuzu.
Bakın da arkadaşlar.
Ben bundan bir tane daha yapmak istiyorum.
Hadi.
Ama balon yok arkadaşlar.
Arkadaşlar üstüm bu arada battı benim.
Evet.
Değiştireceğim.
Arkadaşlar size bunun şeyini anlatayım. Gerçek squishy'lerden bence daha güzel. Bence siz de deneyin. Çok sevdim.
Evet arkadaşlar gerçek squishy'lerden daha iyi ve kendimiz yapıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söylüyorum.
Bant gibi.
Söyle.
Evet, çocuğunuz yoksa da evet, ununuz varsa, boyunuz varsa bunu yapabilirsiniz.
Aynen. Varsa. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Daha da evet.
Bu videoya yüz bin like gelirse arkadaşlar balonla çok
Bu tarafa gel Cemre'ciğim.
Temizlik de bir de bana temizlik diyor.
eğlenceli videolar daha çekeceğiz.
Tamam hadi sana temizlik geliyor.
Oo. Arkadaşlar buna yirmi üç ni ay yirmi üç Nisan diyorum arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bu e, bu videoyu bu bu da çok Bir, bir duyun.
Bu videoya yüz bin like. Tamam.
E, bu bir, bu zaten tutuyor bu iş zaten.
Aynen iki malzemeyle.
Büyüklerden iş, büyüklerden izin alabilirsiniz ama.
Evet.
İzin aldı.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Geldik. Yatmayı, abone olmayı unutmayın ve ateşi, ateşi
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
tutuyor.
Sizleri çok seviyoruz.
Ateşi tutuyor basmayı unutmayın.
Zil tuşuna da basmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu gerçekten yüz bin like gelirse.
Abi ama saçında bir paket var mı?
Evet arkadaşlar, yüz bin like bekliyoruz. O kadar kirlettik üstümüze, emek verdik.
Arkadaş
Lütfen sizden yüz bin like bekliyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama yüz bin bu videoyla gerçekten yüz bin like gelirse balonla ya da unla bir sürü eğlenceli, gerçekten bir sürü ve eğlenceli videolar gelecek.
Hadi. Bir sürü videolar gelecek.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.